Sivil toplum kuruluşlarının, gıda bankalarının yapmış olduğu meselenin paraya çevrilmiş hali. Örneğin Temel İhtiyaç Derneği'nde firmalar bağış yaptığı zaman bu vatandaşa ihtiyaç sahibi olanlara bedava dağıtılıyor ve vergiden düşüyor aynı zamanda marketler, firmalar. Ama burada indirimli olarak alınacak. Sizce kurtarıcısı olur mu vatandaşın?
Yani geçici çözümlerdir, yapılabilir. Ama asıl sorun Tarım Bakanlığı'nın geçen hafta içinde aldığı bir karardır. Biz yaş sebze meyve ihraç ettik, gıda ihracatı yaptık, hiç fena değil.
Evet.
Buna sınırlama geliyor. Şu an Anadolu'da öbek öbek kavga başladı. Patatesle başladı bu. Gıda fiyatlarını düşürmek için bunu yaptıklarını söylüyorlar. Bu gıda fiyatlarını filan düşürmez. Gıda fiyatları düşmez. Niye diye soracaksın. Çok basit bir yanıt vereceğiz. Hemen tıkır tıkır tıkır. Şimdi mazot, gübre, tohum, ilaç, elektrik, sulama, ondan sonra yem, kesif yem dahil, tarım ekonomistlerinin de dikkat çektiği kira, amortisman, istihdam, faiz giderleri dahil çiftçinin 500 milyar TL girdi maliyeti var.
Evet.
228 milyar TL borcu var.
O yüzden de tarlalar ircalık Meliha Hanım.
Ve bu sene çiftçiye destekleme diye ki bir yıl geriden gidiyor.
Evet.
Verilen para 25 milyar TL.
Hı hı.
Ey Tarım Bakanlığı diye ben seslenmek zorundayım. Bu 25 milyar TL ile 500, neredeyse 700 milyar TL'yi açan yükün altından çiftçinin kalkması mümkün mü? Hayır. O yüzden üretimdeki girdi maliyetleri ve borç bu kadar yüksekken tüketici ucuz gıda filan yiyemez. Ne olması lazım? Kusura bakmayın. Tartışmayın şu küçük küçük geçici çözümler, paketler diye. Onun yerine kömüre nasıl %70 yerli kömür çıkar, sübvanse ediyorum dedin. Haydi bakalım, hodri meydan, samimiyet. Çiftçiye sübvansiyon olmadan gıda fiyatları düşmez.
Benim de şu ilgimi çekiyor.
Arkadaşlar,
Şimdi gıda tasarrufu yapmak adına, israftan kaçmak adına Tarım Bakanlığı'nın sunmuş olduğu bir öneri. Yıllardan beri gıda bankacılığının ve sivil toplum kuruluşlarının bas bas bağırıp firmalara bağışçı olmaları için teşvik ettiği bir sistemden bahsedilirken yazlık, kışlık, saray inşaatları, onarım ve araç alımı için bile bu yıl 470 milyon lira bütçeden para aktarılacak, kaynak aktarılacak. Niye sadece vatandaşın, neden sadece belli firmaların kendi lerinden tasarruf etmesi ya da israfın önüne geçmesi bekleniyor? Ben de bunu anlamıyorum.
Ben şunu anlamıyorum Merve.
Neden acaba devlet büyüklerimiz kendi araçlarından, kendi yakıtlarından, kendi lükslerinden fedakarlık yapmıyor?
Gösteriş ekonomisi Türkiye'nin Osmanlı tarihinde de böyle, bugün de böyle canına okuyor.
Ha.
Bir kere gösteriş ekonomisinden vazgeçeceğiz. Ama bizim tarım ve gıda ile ilgili yapmamız gerekeni, çözümü söylüyorum. Ben söylemiyorum.
Söyleyelim, KPSS'ye gitmek zorundayız.
Erkin Kahveci, Devlet köy kırsalına sahip çıkmalı, kent kırsalı da devletiyle kucaklaşmalı.
Peki.
Başka türlü çıkış yok.